Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir derse daha hoş geldiniz. Şimdi geçen ders yüklemeyi öğrendik, kurulumu öğrendik. Bu derste kod yazacağız. Ve kodlar diye bir dosya açalım. JavaScript seçelim. İsmini girin, fark yapmaz. Açılsın. Evet. Şimdi buraya bir tane değer tanımlayalım. Levent diyelim. Int. Ne yapsak şimdi ilk dersimizde? Merhaba dünya yazdırmayalım. Bu fixtir genellikle, öğretmenler hemen merhaba dünya yazdırır. <laughs> Hello world. Amına. Neyse. Ben onlardan değilim. Sinir oluyorum o tiplerde. Mesela skor yapalım bir tane. Skor. Küp. Bir karakterimizi yerleştirelim ekrana. Ve materyal oluşturalım. Siyah diyelim. Ben siyah seçelim. Şunu atayalım. Buradan karakterimizi koyalım. First person. Bakıyorum hemen. Tamam. Biraz daha büyütürsek muhteşem olur. Kaydedelim ders 1 diye. Şimdi skor mesela şunu yapalım. Şu kübümüz var. Buna değdikçe skorumuz artacak. Ve bu küp yok olacak. Var karakter game object. Karakter game object, yani hiyerarşide şey olacak burada, rigid body'si olacak. Bu yer çekimi, rigid body yer çekimi. Buna vermeseniz de olur. Var. Buna da obje diyelim. Da game object. Kaydedelim şimdi.
Function fonksiyon on collider enter ya da on trigger ile yazayım. On trigger nesnenin içinden geçtiğinde, yani şöyle göstereyim. Şu anda değiyor. Bu içinden geçtiğinde bu yok olacak ve puanımızı arttıracak. Trigger enter col nokta collider. Hata var mı diye bakıyoruz konsolda. Bu hatayı şöyle giderebiliriz. Hata değil aslında. İki tane müzik şey olunca, audio listener olunca orada bize sorun veriyor. Bir tanesini şuradan kapıyoruz. Şimdi if col nokta game object name, game object name eşittir karakterse, yanlış yaptık. Karakterse skor artı eşittir 1, skoru arttır ve destroy game object yap. Game object yok et. Merhabayı atalım. Skorumuz 0. Karakterimiz, buna karakter ismini veriyoruz. Karakterimizi atıyoruz. Objeyi sürüklüyoruz. Ve is trigger'ı buradan açıyoruz. Yoksa olmaz. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Gördüğünüz gibi skor da artmış olacak ama skor buna bağlı olduğu için, kübe bağlı olduğu için bunu yok ediyoruz. Skor da siliniyor. Bunu şöyle yapabiliriz. Göstereceğim hemen. Skor diye yeni bir JavaScript açıyoruz. Buraya static yaparsak başına bu koddan erişebiliriz. Sonra fonksiyon on GUI. On GUI'de göstereceğim şimdi. GUI box rect screen width 2.5, screen height 2.5. Şunları tekrar kopyalayalım. Şöyle yaparsak, evet, skoru sil şuradan. Skor nokta skor artı 1 yaparsak olur.
Buraya da şunu yazdıracağız. Artı score nokta to string. Bu score'da main kameraya atıyoruz. Evet. Şu anda görüyorsunuz ekranda var 0 1 oldu. Bunu düzeltmek için şöyle yapabiliriz. Bakın. Var. Yazı GUI style. Şuraya da bir tane yazı diye ekliyoruz sonuna. Bakın şimdi ne yapacağım? Normalden beyaz. Arka planı olmasın. Ve yazı boyutunu 55 yapalım. Bold'u da seçersek olur. Görüyorsunuz kocaman 0 1. Bunu hatta şöyle yapalım. Screen width'i 55 yaparsak ekranın en sol köşesine gidecek. Bunu da 55 yaparsak oldu. Bakın 1 gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4 oldu, evet. Arkadaşlar bu derslik bu kadar olsun. Oyunlarda para toplama sistemi yapılıyor böyle. Bu derslik bu kadar. İlgi gelirse videoları daha sık atacağım. İnci Sözlük'ten takip edebilirsiniz başlığı. Oradan haber veririm. Kendinize iyi bakın.